Evet sevgili izleyenler, sektörler arası Türkiye turumuza İstanbul Güngören bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sizlere uzun yıllardır sektöründe dar dokuma alanında çalışmalarını devam ettiren bir firmadan sesleniyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Alpay Bey bulunmakta. Merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. bin dokuz yüz seksen yedi yılından bu yana aslında mesleğin içerisinde hizmet veriyoruz diyebiliriz.
Evet,
Dilerseniz öncelikle sizleri çok kısa tanıyalım. Bu işe nasıl başlangıç yaptığımızı sevgili izleyenlerle paylaşalım. Hemen ardından da marka adına ne gibi hizmetler veriyoruz kısmını detaylandırarak paylaşmanızı isteyeceğim.
peki. Yani ben e, bin dokuz yüz altmış dokuz Kahramanmaraş doğumluyum. İstanbul'da aşağı yukarı kırk beş senedir bulunuyorum. yirmi beş senenin üzerinde, otuz seneye yakında bu işin içerisindeyim. Son yirmi beş senedir de kendi imalatımızı yapıyoruz. Dar dokuma, tres kordon imalatında yani, e, piyasanın öncü firmalarından birisiyiz.
Dar dokuma ve tres kordon nedir? Biraz detaylandırarak paylaşabilir misiniz?
Yani tekstil özellikle spor kıyafet üzerinde kullanılan, e, lastik, ekstrafor, balık sırtı, e, kordon gibi ürünlerin, e, imalatını yapıyoruz. Müşterilere bitmiş bir ürün olarak sevk ediyoruz.
İki farklı lokasyonda sizin üretim alanınız var. Yine e, Güngören Merter bölgesinde, aynı zamanda Beylikdüzü'nde de üretim yapan, e, şu an bulunmuş olduğumuz yerde de showroom'umuz var.
Evet.
İnsanlar gelip buradan özellikle renkleri, modelleri beğenebiliyorlar. Zaten arkamızda e, renk skalası oldukça fazla diyebiliriz.
Evet.
Modeller yine aynı şekilde çok fazla. Sevgili izleyenler önümüzde de görüyorlar. Yan tarafta da hemen e, imalathanenin görsellerini de görebiliyorlar.
Evet.
Yani istediğimiz alanda burada çalışmalarımızı biraz da firmanın isteği doğrultusunda gerçekleştiriyoruz.
Tabii ki. Yani müşteriler bize taleplerini bildiriyor. E, dar dokuma veya kordon konusunda. E, öncelikle iplik konularında okeylemiş oldukları renklerden biz iplikleri seçiyoruz. Onları üretime alıyoruz. Üretim aşamasında işte dokuma, bitme ve uçlamadan sonra, e, temiz bir şekilde onların sevkiyatlarını yapıyoruz.
Uzun yıllardır sektörde faaliyet gösterdiğinizden dolayı zaten oluşmuş bir profilimiz var. Her geçen gün bünyemizde yeni markalar, yeni firmalar da dahil ederek yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz.
Evet.
Türkiye genelinde de anlaşma sağladığımız markalar ve firmalar bulunmakta. Onlara belirli aralıklarla mı gönderim sağlıyorsunuz?
Tabii ki yani şimdi müşteriler bize siparişlerini geçtikleri zaman onlar bize bir termin bildiriyorlar zaten. İşte bir hafta, on gün, on beş gün. Biz bu arada ön hazırlık aşamasını bitirdikten sonra müşteriyle irtibata geçip bazen müşterilerin atölyelerine, bazen kendilerine sevkiyatlarını sağlamış oluyoruz. Bu Hem e, İstanbul içerisinde hem Türkiye içerisinde aşağı yukarı e, bütün illere biz kendimiz sevkiyatlarımızı yapıyoruz.
Aslında çok bilinen markalara da yine aynı şekilde sizler gönderim sağladığınız zaman yurt dışı ayağımız da var.
Hı.
Oradaki koordinasyonu da daha çok sizin gönderim sağlamış olduğunuz markalar ve firmalar sağlıyor diyebiliriz.
Tabii ki.
Ee, önümüzde görmüş olduğumuz ürünleri günlük yaşantımızda oldukça fazla kullanıyoruz. Hemen hemen her alanda, özellikle spor yoğunluklu olmak üzere e, aksesuarların burada özellikle üretimini yapıp müşteriyle buluşmasını sağlıyorsunuz.
Tabii. Yani aksesuar ürünün üzerinde vazgeçilmez. Tabii bunu e, giyen veya kullanan onu bilmiyor ama yani biz o ürünlerde o güzelleştirmek açısından giyinen kıyafetlerin yani aksesuar olmazsa olmazı bir kıyafetin.
Güzel dokunuşlar gerçekleştiriyoruz diyebiliriz sevgili izleyenlere.
Tabii ki.
Olmazsa zaten o ürün meydana da gelmemiş oluyor.
Tabii ki. Yani
Ee, çok teşekkür ediyorum sizlere. Genel olarak toparlamanızı istiyorum. Buradan sevgili izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
biz e, müşterilerimizin memnuniyeti doğrultusunda bu zamana kadar geldik. Yani e, eminim ki müşteriler bizden memnun olduğu sürece biz de bu işi devam etmeye devam edeceğiz. Sürdürmeye devam edeceğiz. İmalatlarımızı daha yatırımlarımızla da güçlendirip daha iyi hizmetlerle herkesin karşısında olacağız inşallah.
Üretici firma olduğumuz için Türkiye ekonomisine de ciddi anlamda katkı sağlayan bir markayız. Aslında babanız da meslekteymiş diyebiliriz sevgili izleyenlere.
Tabii.
Evet, tekstilin farklı farklı alanları var.
Çok önceden, çok önceden.
Zaten Güngören Merter bölgesi denildiği zaman tekstilden başka bir şey gelmiyor akla.
Yok burası.
Siz de burada uzun yıllardır aynı lokasyonda hizmet veriyorsunuz ve insanlar, kişiler tarafından, markalar tarafından da tanınır ve bilinir hale gelmişiz zamanla.
Hı.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Aynen öyle.
Size ve ekibinize başarılar diliyorum Alpay Bey.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, İstanbul Güngören bölgesinden sizlere seslendik. Efendim bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.